Merhaba, ben Edip. Sakal gitti. Dediğim gibi daha önce eşim karar veriyor. Veto hakkı eşimin elinde. Eşimin gözünde daha doğrusu. Çünkü eşim benim suratımı, bu güzel yüzümü daha çok görüyor. Hoşuna gitmedi, eyvallah dedim. Ne kıl aşığıyım, ne de düşmanıyım. Öyle şeye geliyorum, bu Leyla Zana'yı bir dinleyelim. Leyla Zana. Bir kısmınız nefret edebilirsiniz ama bakalım ne diyor.
Aşitîkî bi rûmet û mayînde.
Oldu. Aslında şöyle bir takayım ben. Böyle sesini yükseltelim. Okey.
Bi hêviyê aşîtîkî bi rûmet û mayînde. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma büyük Türkiye milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Sayın Zana, Sayın Zana, Sayın
Neyse. İşte böyle kabul edilmemiş. İbadeti kabul edilmemiş mezhebe göre. Şimdi <laughs> bir kere yemin <laughs> saçma sapan bir yemin. Yani doğru dürüst bir yemin yaparsın. Niye, nedir yani bu yemini yapanlar neler yapıyorlar? Hırsızlık, yalan, kandırmaca, ülkeyi satma, iş mi yani? Yeminin bir anlamı yok. Hadi yemin yapıyorsunuz. De gel oraya de ki dürüst olacağıma, yalan söylemeyeceğime, hırsızlık yapmayacağıma, akrabalarımı, arkadaşlarımı kayırmayacağıma, her gün Google'dan inşallah Wikipedia'dan bir şeyler öğreneceğime, bilmediğim konularda palavra atmayacağıma, halkın dini ve milli duygularını gıdıklamayacağıma, Ne bileyim öyle şatafatla hava atmayacağıma, itibarı altında, gümüşte, şatolarda, villalarda, saraylarda görmeyeceğime, halkın dertleriyle dertleneceğime söz veriyorum de. Eyvallah, hadi. Eğer bunları şey edersem, ihlal edersem, bu sözümü ihlal edersem <laughs> ne yapılacağım? Ona da siz karar verin. Ey arkadaşlar diye yemin edersin. Öyle Atatürk ilkeleri, inkılapları falan filan din, falan filan mezhep, falan filanca ideoloji, Stalin, Mitalin, Lenin, George Washington, bunlara gerek yok. Atatürk'ün bir özelliği var idi ise, bir öncülüğü, bir liderliği, bir devrimciliği var idi ise, daha öncekileri taklitçisi olmadı. Önderler, liderler, devrimciler başkasının taklidi, mukallidi olamaz. Siz eğer gerçekten de Atatürk gibi olmak istiyorsanız, ki olmaya çalışıyorsunuz, mukallit olmaya çalıştığınız noktada Atatürk gibi olamazsınız. Tam tersi Atatürk'ün karşıtları gibi olursunuz. Düşünün. Atatürk onlarla mücadele, muhafazakarlarla mücadele verdi. Daha öncekileri putlaştıran insanlarla mücadele verdi. Kendisi içinde bulunduğu koşullara yeni çözümler arayan, araştıran, kutunun dışına çıkan bir insandı. Sen şimdi Atatürk kutusunun içine kendini hapsediyorsun. 100 yıl içinde Atatürk değişmeyecek miydi eğer Atatürk Atatürk olarak yaşasaydı veya hortlasaydı? Tabii hortlama kelimesi sizin için büyük hakaret oluyor. Hortlama oluyor buna. Yani birisi ölüden geliyorsa, diriliyorsa. Gelseydi buraya Atatürk, Atatürk size karşı çıkardı. Ulan ben 100 yıl önceki şartlar içerisinde yapmış olduğum bazı şeyler var, söylemiş olduğum bazı şeyler, bir kısmı doğru, bir kısmı yanlış çıktı. Ben bugün yaşasaydım bunları düzeltirdim. Pis herifler. Atatürkçüyüm dediniz, benim adıma böyle maymunluk yapıyorsunuz ortalıkta derdi. Muhammed Peygamber de aynısını yapardı. Bugün Muhammediyiz diye Muhammed adına uydurulmuş şeyler veya Muhammed'in o günkü şartlar içerisinde bir insan olarak söylediği sözleri putlaştıranlar, Allah'ın sözü yapanlar, ilahlaştıranlar onu her şeyi bilen, geleceği de bilen bir insan haline dönüştürenler, bugün Muhammed olsaydı Muhammed onları reddederdi. Beyinsizler, ben size bana kul mu oldun dedim. Ben de sizin gibi bir kulum, Allah'ın sistemine teslim olalım. O da sistem barış sistemidir, aklımızı kullanalım. Barışçı olalım, adil olalım. Budur. Özgür olalım. Sizin özgür olmanızı istedim. Ben sizin mürit olmanızı istemedim diyecek. Şimdi Skolastik bir kafa yapısı var Türkiye'de. Skolastik, dogmatik. Yani Osmanlı'dan devrim göğe yapıldı ama halk değişmedi. Yani Atatürk çağının çok ilerisinde bir insan idi onlara göre. Tabii çağ değişti. Bir bakıyorsun aynı kafa yapısı Osmanlı hükümdarlarına şeyden reayalık yapan bu sefer Atatürk'e reayalık yapmaya başlıyor. Adamı tamamıyla putlaştırdılar yani. Gidiyor adam rapor veriyor. Atam matam. Sözcü gazetesinin bu 10 Kasım'daki sayısına bakıyoruz. Senin önünde diz çöküyoruz. Senden yardım bekliyoruz. Senin gibi niye olamıyoruz ey Atatürk? Niye aramızdan bir Atatürk çıkmaz? Çıkmaz tabii. Çünkü maymun, Atatürk maymunu oldunuz siz. Aranızdan Atatürk çıkar mı? Neyse. Şimdi bu Leyla Zana Türk milleti diyeceğine Türkiye milleti demiş. Ya bırakın değiştirin bu ülkenin ismini ya. Birbirinizin kanını Türk, Kürt için akıtmanın, böyle kelimeler için akıtmanın anlamı mı var? Ne yararı var? Saçma sapan bir şey yok. Türk, yok Kürt. Zıkkımın kökü yerin dibine bassın. Türkünüz de Kürdünüz de. O çocuğu ağlatmaya değer mi? Başka kelime bulun ya Allah aşkına ya. Dünyada bir sürü kelime var. Helyum devleti deyin. Potasyum devleti deyin. Meşe ağacı devleti deyin. Yumurta devleti deyin. Daha iyi protein var yumurtada. Yumurta için kavga etmezsiniz. Ben yumurtayım, ben daha iyi yumurtayım, sen daha asil, yok ben daha asil yumurtayım diye kavga etmezsiniz. Eğer kavga ederseniz o ismi de değiştirin. Allah aşkına kavga edecek bir şey mi bu ya? Yani dışarıdan bakıyorum diye bunlar insanlar aptallaşmış ya. Uyduruk şeyler çıkarıyorlar, bir kelime çıkarıyor, o kelime üzerinden kavga ediyorlar. Amaç nedir? Amaç barış içerisinde adaletle, barışla, sevgiyle, kardeşçe yaşamak mı? Eğer bir kelime buna engel olursa o kelimeyi atın, başka bir kelime bulun, ortak bir kelime bulun. Ortak bir kelime bulun. Türk dediğin nedir? Tarifi bile yok ya. Bir kelime bulun, tarif. Ha, bu tarif ettiğin şey önemli mi? O zaman başka bir kelime bul ona. Ha, vatandaş mı demektir? Vatandaşın başka bir kelime mi? Vatandaş devleti de. Niye Türk kelimesini bulursun? Yahu sen zamanında Türk adına Kürt de, kendine Kürt diye insanlara zulmetmişsin. Dillerini bile yasaklamışsın. Varlığını inkar etmişsin. On binlercesini öldürüyorsun. Hem de kalleş hain diyerek öldürüyorsun. Leş diyorsun. On binlercesini öldürüyorsun. Ve hakkını da verince bir de bir marifet zannediyorsun. Yani hakkını o kadar <laughs> öldürmüşsün, kahretmişsin. Nesiller boyu. Ha, sana hak verdim artık sus. Tazminat verdin mi? Yok. Katilleri cezalandırdın mı? Yok. Af çıkardın mı? Genel af yok. Ve hala bu.
Bırakın kendi dilini. Edip Amerika'da kendi dilinde mi yapıyorlar? Yaparlar. Hiçbir sakıncası olmaz. Burada İspanyollar isterse İspanyol ama Edip sen Amerikan vatandaşlığının yeminini Türkçe mi yaptın? Kürtçe mi yaptın? Umurumda değildi. Niye? Çünkü Amerika'da bana zorla ne mutlu İngilizim diyene dedirtmediler bana. Benim dilimi yasaklamadılar. Ben ama Amerika'nın yerlisi de değilim. Ben dışarıdan gelmişim. Hani biraz farklı. Buranın yerlisi olsam bana yasaklasa meydan okurum. Ben kendi dilimi söylemek isterim. Çünkü orada bir şey var, bir dayatma var, bir zorlama, bir aşağılama var. Aşağılamaya karşı isyan ediyorum. Eşitsizliğe, adaletsizliğe karşı isyan ediyorum. Hani ben diyelim ki pilavı kaşıkla yiyorum, sen çatalla yiyorsun. Aslında kaşıkla yemiyorum ben, pilavı çatalla yiyorum. Yani ben çatalla yiyorum, sen kaşıkla yiyorsun. Ne var bunda? Sorun mu? Yok, sorun yok. Ama ne zaman ki sen çatalla pilav yemeği veyahut da kaşıkla yemeği yasaklarsan o zaman sorun olur. İnsanlar bıyıklı olur, bıyıksız olur. Ama ne zaman ki bıyığı yasak edersen veyahut da bıyık kesmeyi yasak edersen o zaman sorun olur. Önemsiz şeyler, saçma sapan şeyler önemli hale getiriliyor. Hem de birinizi öldürüyorsunuz bunun için. Onun için Türkiye iç savaşa bile götürecek olan böylesine bir şeyde ısrar etmenin anlamı ne? Bırak Kürtçe söylesin yeminini. Anlamadın mı? Çevirt orada. Veyahut da sonra dinlersin. Bakarsın yanlış yaptı, o zaman dersin sen yeminini yanlış dedin. Ben hırsızlık yapacağıma diye söz verdin, olmaz. Düzelt, hırsızlık yapmayacağıma diye. Ha. Yoksa Edip her dilden yapsa, işte Boşnakçası Boşnakça, Arapça yapsa, işte Kürtçe sanki çok dilde olacak da Millet Meclisi'nde sanki bütün hepsi varmış gibi. Yapsın, kıyamet mi kopar? Ne var yani? Ne güzel ha, Boşnakça bir şey işitiriz. Öbürü Kürtçe söylesin. Hatta yemin ederken yeminin sonunda şöyle bir dakikada şarkısını söylesin kendi diliyle. Ne var? Saçma sapan konuşuyorlar saatlerce bu insanlar. Bırak da onların dillerini, renkli dillerini işitelim. Kuran ne diyor? Diller Allah'ın ayetleridir. 30. surenin 22. ayeti. Sen bir dile, farklı bir dile karşı bir düşmanlık besliyorsan, ona ayrım yapıyorsan, o zaman senin yaptığın nedir biliyor musun? Sen yaptığın Allah'ın ayetlerine isyandır ve onun faturası var. Onun faturasını ödüyorsunuz siz.
Zaten sonunda eğer dayatmazsan, zorlamazsan bir dili insanlara, o halk ister istemez normal olarak, pragmatik olarak çoğunun dilini öğrenir. Öğrenmek için bir sıkıntı yok. Ama bana dayatırsan o zaman sorumlu. Ben niye onurumu senin dayatman altında onurumu ezdireyim? Ben onurumu aşağılamaya sana hakkın yok. Ha dayatmazsan hiç sorun yok. Herkes Türkçe öğrenir. Herkes Türkçeyi zaten konuşuyor. Amerika'da yapılan o. Amerika sizin gibi aptalca davranmıyor. Bak bir sürü dil var, farklı kültürler var, konuşuluyor. Hem de onları basıyor, devlet tercüme ettiriyor. Sorun çıkarmıyor çünkü aptal değil. Ya asimilasyon yapacaksan bile onun bir zekası var. Türkiye aptalca, dünyanın en aptalca asimilasyon politikası yapıyor. Dayatıyor. Ulan ne mutlu Türk'üm diyene diyeceksin. Pat! Mutlu ol. Zorla, mutlu ol. Adam mutlu olur mu? Sana düşman olur. <laughs> Ya inanılacak gibi değil ya. Çıldıracağım, buradan bakıyorum. Ve bir de yani bunu bu faşizmi, çünkü yarın torunlarınız bunu faşizm olarak bilecektir. Sizi lanetleyecektir. Yazın bir yere. Bak bugün savunamıyorsunuz. Kürt yoktur diyemiyorsunuz ama liderleriniz, geçmiş liderleriniz, hatta şu anda başınızda hala bir kısmı Kürt yoktur diyordu bir süre. Türkçe diye, Kürtçe diye bir dil yoktur diyordunuz. Yasaklıyordunuz, dövüyordunuz, öldürüyordunuz insanları. Şimdi onu sahiplenemiyorsunuz. Kötüleniyor değil mi o günkü dönem? Siz de lanetleneceksiniz, günün biri gelecek. Torunlarınız sizi lanetleyecek. Alçak faşistler olarak sizi lanetleyecek. Leyla Zana kahraman olacak, bak söyleyeyim size. Eğer Türkiye'de birlikte yaşanırsa Leyla Zana adına meydanlara isim verilecek. Leyla Zana adına köprünün ismi Yavuz Selim'den değişilecek, Leyla Zana olacak. Ve sizin çocuklarınız, Türkler de Kürtler de birlikte bunu anacak, kahraman olarak anacak. Nasıl Amerika'da Martin Luther King bir zaman teröristti, şimdi kahraman olarak anılıyorsa. Yazın bir yere. Dünyada ne kadar pis örnek varsa arıyorsunuz yaptığınız pislikleri savunmak için, bahane bulmak için. İnanamıyorum. Bir zulüm, bir haksızlık yapıyorsun. Ha dünyanın falanca ülkesinde acaba bu var mı diye. Neyse, selam ve sevgiler.